Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bakın iki tane altmış üçer santim e, ben bu örneğimi ilerlettim. altmış üç bir yaptım, altmış üç bir yaptım. İkisini şimdi birleştirmeyi nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Bakın altmış üç yaptığım modelin birini bu e, altmış üç santim yaptığımız modeli ikiye katlıyoruz. Bakın sizlerin de gördüğü gibi ben ikiye katladım. Şimdi birleştirmelerini yapacağım. Birleştirip nasıl ilerleyeceğimizi göstermek istiyorum sizlere. Burası benim kol tarafım olduğu için bakın boşluğa battım. Sık iğne ile birleştirdim. Bir kez daha batıp sıkı olmasını istiyorum. Evet, bir tane zincir çekiyorum. Burası benim kol için olan tarafım. Bir tane zincir çektikten sonra bakın. Şimdi tığımın üzerine yine ipimi aldım. Boşluğun içine bir tane trabzan yaptım. Model oluşturduğum o zincirin içine de yine bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Aradaki o zincirlerle olan boşluğuma da iki tane trabzan yapıyorum. Bunu e, dilediğiniz şekilde iki de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz. E, ne kadar geniş olsun ya da ne kadar dar olsun istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Sizin kendinize kalmış bir durum. Kendi bedeninize göre ayarlayın. Bakın tığımın üzerine ipimi aldım. Bir iki e, boşluğa bir ta, e, bir defa e, iki tane trabzan yapıyorum. Bir defasında üç tane yapıyorum. Çok dar olsun istemiyorum çünkü. Bakın üç tane yaptım. Bir sonraki boşluğa iki tane yapacağım. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın model yaptığım boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bu boşluğa iki tane yapacağım ikili trabzan. Çünkü öncekine üç yapmıştım. Buna iki yapacağım. Bakın kol birleşimini yaptık. Şimdi sıra e, ön bedeninin birleşimine gelecek. Orayı nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. Bakın boşluğa bir tane yaptım. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir boşluğa iki tane yapıyorum. Bir boşluğa üç tane yapıyorum.
Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın bu boşluğa da model kurduğum zincirin içine de yine bir tane ikili trabzan yaptım. Bu boşluğa iki tane yapıyorum. Bakın. Şimdi şöyle göstereyim sizlere, daha iyi olur. Bakın şimdi diğer modelimi alıyorum. Ben e, burada modelim, iki tane modelim bu şekilde üst üste gelsin. Çok daha hoş bir şekilde dursun istiyorum. O yüzden ona göre birleştireceğim. Bakın iki modeli bu şekilde üst üste koyuyorum. Bakın iki tane model sadece. İki tane modeli üst üste koyduğumda zaten boşluklar karşılıklı geliyor. Siz istemezseniz ucuca da birleştirebilirsiniz. E, tercihinize kalmış bir durum. Bu çok daha şık duracağı için ben iki modeli üst üste getirmeyi tercih ettim. Bakın aldım. Diğer modelimi de elime alıyorum. İki tane model üst üste gelecek şekilde birleştireceğim. Bakın bu şekilde üst üste koyduğumda doladım. Bakın ilk e, elimdeki zaten ördüğüm, diğerine ikisini aynı anda battım. İlk birleşimimi yaptım. Üzerine aldım. Bakın bir buradaki modele batıyorum. Bir arkadaki modele batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Zaten boşluklar birbirinin karşısına geldiği için zorlanmıyoruz. Onu çok rahat yapabiliyoruz. Bak çok gevşek oldu burası. Şurayı ayarlayayım. Üzerine doladım, battım. Bu boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Bakın bir bu modele batıyorum. Bir karşısına gelen diğer şeritteki modele batıyorum. İkisini bu şekilde birleştiriyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın son boşluk burası. Buraya üç tane yapacağız. İkisini birlikte battım. iki, üç. Bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz örmeye. Yine tığımın üzerine ipimi doladım. Gelen modelimin üzerine geldim.
Ve ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. En son üç yapmıştık. Burada iki yapacağız. iki tane ikili trabzan oluşturacağız. Üzerine doladım, battım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum modele. Doladım boşluğa. Şimdi bu boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağız. Burası bizim e, bu ördüğümüz bluzun alt tarafı olacak bu arada. Alt bedenini örüyoruz şu anda birleştirip. Bakın yaka kesimindeki birleşimimi o şekilde yaptım. Daha şık durmasını istiyorum çünkü. Sizler isterseniz ucuca da birleştirebilirsiniz. Sizin e, tercihinize kalmış bir durum bu. Bakın modelime geldim. Zaten kendini belli ediyor, zorlanmıyorsunuz. O yüzden çok rahat bir şekilde ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. Bakın kol altı birleşimini tekrar göstereceğim sizlere. O yüzden sonuna kadar geldim. Videoyu bitirmek istemedim. Sizlerle birlikte en sonuna kadar örmek istedim. Bakın bu da da yine kol altı birleşimini yapacağız. Bunun için bakın diğer e, tarafını da tuttum. İkisini birleştireceğim. Şimdi battım, aldım. Önce kaydırma yaptım. Daha sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Pardon. Kaydırma yaptım. Bir buraya batıyorum. Yine ikisini aynı anda batmam gerekiyordu. Özür dilerim, unuttum. Battım. Bir tane sık iğne yaptım. Ve şimdi bakın kol birleşimini yaptıktan sonra yine arka bedene geçiyorum ve örmeye devam ediyorum. Bakın modelin üzerine geliyor. Onu e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, bakın modelin üzerine gelen yeri de bu şekilde yapıyoruz. Doladım, bakın aradaki boşluğa da bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra yine doladım. Modelin olduğu yerinde üzerine iki tane yapıyorum. Dedim ya, çok geniş olmasını istemediğim için dikkat etmem gerekiyor. Çünkü benim bu ördüğüm otuz sekiz kırk bedene kadar çok rahat bir şekilde olabilecek bir model. Örerken bedeninize göre ayarlarsınız sizler de artık. Ben bu şekilde olsun istediğim için bakın bu şekilde arka bedenini de örüyoruz şu anda. Şimdi arkadan da yine aynı şekilde birleşimini yapacağız. Ve artık alt bedenini örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde önde gösterdiğim gibi arkadan da birleşimini yapıp örmeye devam edeceğiz. Alt bedenini istediğimiz kadar, istediğimiz uzunlukta yapıp e, bitireceğiz. Birleşimleri bu şekildeydi. Bakın şöyle göstereyim hatta sizlere. Bakın kol birleşimi bu şekilde. Zaten kolları bu, bu kadar açık kalacak. Burada daha sonra bir işlem yapmayacağız. Örüp bitirdikten sonra kol için ayrı bir bant oluşturacağız. E, alt tarafı bitirdikten sonra kollarda tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Modelimizin yapılışı ve birleşimi bu şekilde. Ee, örüp birlikte bitirmek dileğiyle beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.